Elazığ'la birlikte bölge şehirlere de hizmet veren Fırat Üniversitesi Hastanesi'nin yeni ek hizmet binası tamamlandı.
Elazığ'da bir taraftan şehir hastanesinin yapım çalışmaları tüm hızıyla sürerken diğer taraftan da bölgeye hizmet veren Fırat Üniversitesi Hastanesi'nin yeni ek hizmet binası tamamlandı ve bölge vatandaşlarının hizmetine açıldı.
Planlanan süreçten daha erken hizmete giren Fırat Üniversitesi'nin 5 katlı yeni hizmet binasını gezen Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kudbettin Demirdağ ve Üniversite Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Sait Berilgen hastalarla sohbet edip yeni binaya yerleşen personelle görüştüler.
İdari katı da var burada. İdari işlemler de burada yapılıyor. Yani bütün işleri, hastanın bütün işini burada bitiriyor. Yani
Daha yerleşmiş. İşte ufak tefek kablo işlerimiz var, onları yapıyoruz.
kablolarınızı
Onları yapacağız. Yani yerleşme şeylerini.
Bingöl'den hoş geldin. Daha önce geldin mi? Daha önce bu hastaneye geldin. Arka tarafta hallediyordun. Şimdi yeni yere mi geldin? Yani
Yeni hizmet binasının tamamlandığını ve hasta kabulüne başladıklarını belirten Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kudbettin Demirdağ, Fırat Üniversitesi Hastanesi'nin büyüyerek hizmetine devam ettiğini söyledi.
gerçekten sağlık alanında şehrimiz oldukça avantajlı bir konumda olan şehirlerden biri. Sizin de bahsettiğiniz gibi şehir hastanemizin inşaatı devam ediyor. Fırat Üniversitesi Hastanesi de Uygulama Araştırma Hastanesi'ni ek binalarıyla beraber büyüyerek hizmet vermeye devam ediyor. Yaklaşık 2012 yılında temeli atılan bizim ek binamız, bu ek binamızda neler var? Hastane poliklinik hizmetlerinin verdiği bina, üstünde 21 tane modern ameliyathanenin olduğu, yine ameliyat öncesi ve ameliyat sonrası hastaların kabul edildiği, yoğun bakımların olduğu, sterilizasyon dezenfeksiyon ünitesinin olduğu üniteyle birlikte yine 1500 metrekare kapalı alana sahip arka tarafta radyasyon onkolojisi binamızı bugün itibariyle tamamlamış bulunuyoruz. Yaklaşık 2-3 gündür de hasta hizmetlerine, hasta kabulüne başlamışız. Yaklaşık 38 milyon civarında bir maliyeti oldu. Ameliyathanelerle ilgili teknik detayları tamamlanıyor. Birkaç ay içinde tamamlanıp o da hizmete geçecek. Bu poliklinik binasının avantajı ne? Eskiden polikliniklerimiz hastanemizin değişik birimlerinde, değişik yerlerde hasta ulaşımı açısından dezavantaj teşkil ediyordu hastalar açısından. Bulmada problem yaşıyorlardı. Yer bulmada sıkıntılar oluyordu.
Hasta konforu açısından da şimdi yeni poliklinik binamızla göre kıyasladığında çok daha rahat bir konfora sahip değillerdi. Bu açıdan gerçekten yaklaşık 37.500 metrekare kapalı alana sahip bu ek binamızın hizmete girmiş olması hem burada hizmet alacak hastalar için hem burada hizmet veren sağlık çalışanları için oldukça rahatlatıcı bir konfora sahip. Sadece binadan ibaret değil, iç donanımı da hemen hemen tüm muayene odaları ve idari binalar son modern tekniklerle mobilyasına kadar hepsi yenilenerek hizmete girmiş oldu.
Yeni binanın 38 milyon civarında bir maliyeti olduğunu belirten Rektör Demirdağ, hasta konforu açısından yeni binanın çok daha rahat olduğunu ifade etti.
Yaklaşık 38 milyon civarında bir maliyeti oldu. Ameliyathanelerle ilgili teknik detayları tamamlanıyor. Birkaç ay içinde tamamlanıp o da hizmete geçecek. Bu poliklinik binasının avantajı ne? Eskiden polikliniklerimiz hastanemizin değişik birimlerinde, değişik yerlerde hasta ulaşımı açısından dezavantaj teşkil ediyordu hastalar açısından. Bulmada problem yaşıyorlardı, yer bulmada sıkıntılar oluyordu. Hasta konforu açısından da şimdi yeni poliklinik binamızla göre kıyasladığında çok daha rahat bir konfora sahip değillerdi. Bu açıdan gerçekten yaklaşık 37.500 metrekare kapalı alana sahip bu ek binamızın hizmete girmiş olması hem burada hizmet alacak hastalar için hem burada hizmet veren sağlık çalışanları için oldukça rahatlatıcı bir konfora sahip. Sadece binadan ibaret değil, iç donanımı da hemen hemen tüm muayene odaları ve idari binalar son modern tekniklerle mobilyasına kadar hepsi yenilenerek hizmete girmiş oldu.
Fırat Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Sait Belirgen, 21 tane Klas 1A denilen mikroptan arındırılan bir ortamdan hastalarımız ameliyat edilecek. Bu bölgede bir ilk oluyor, dedi.
35 bin metrekarelik bir yeni modern bir poliklinik binası, idare yönetim binası birimi ve 21 tane bölgede olmayan Klas 1A ameliyathane binasını hizmete almaya çalıştık. Poliklinik binası ve idare kısmı açıldı. Gördüğünüz gibi vatandaşlar geliyor. Gayet modern, ferah bir alanda sağlık hizmetine kavuşuyorlar. Ameliyathaneyi içeren 21 ameliyathanenin Klas 1A ameliyathanenin ihalesi yapıldı.
Firmalar belli oldu, sözleşmeye çağrıldı. Yaklaşık 4,5-5 ay içinde sonlanması bekleniyor. İnşallah yıl sonuna da bölgeye hizmet edecek tamamen modern 21 tane Klas 1A dediğimiz 900 metrekarelik bir alanda tamamen mikroptan arındırılmış bir ameliyathane ortamında hastalarımız ameliyat edilecek ve cerrahlarımız çalışacak. Aynı zamanda merkezi sterilizasyon ünitesiyle bölgeye ve şehrimize daha modern, daha güzel bir sağlık hizmeti sunmak için elimizden geleni yapacağız. Ameliyathane standartlarında en üst olan bir standart. Buradaki özellik şu: bu ameliyathanede 9 metrekarelik bir alanda, yani cerrahların çalıştığı alan, hastanın yattığı alan ve işlemin yaptığı alanda tamamen partikülü sıfıra indirilmiş, mikroptan arındırılmış bir havalandırma sistemi kullanılıyor. Ve böylece ameliyat sırasında oluşabilecek istenmeyen enfeksiyonlar %99,9, sıfır tabii %100 hiçbir zaman yok dünyada, azaltılmış oluyor. Ve 21 ameliyathanenin hepsinin böyle olması bu bölgede tek. Başka hiçbir yerde bu kadar büyük bir özellik de yok. Evet.